Merhabalar, YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine bir motif videosuyla karşınızdayım. Bu motifimizin adı Hanım Dilendi Bey Beğendi motifi. Çok kolay bir motif. Adının aksine söylemesi zor adını. Ama motifimiz çok kolay. Severek ve hiç sıkılmadan öreceğiniz bir motif. Bir önceki motifim gibi bunu da daha büyük yaparak bir battaniyeye çevirebilirsiniz. Bu boyutlarda kalabilir ya da dışına bir sıra daha yapabilirsiniz. Bir sıra daha ekleyerek daha büyük bir kare oluşturup bununla da süveter, hırka, battaniye, bebek battaniyesi, tekrar söylüyorum, sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Hayal gücüyle yapamayacağımız hiçbir şey yok. Şimdi videomuza geçelim. Bugün ben 1 numara tığ kullanacağım. Siz ipinizin kalınlığına göre tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Evet, öncelikle sihirli halkamı oluşturmakla başlıyorum. Sihirli halkamın içine 4 grup 3 adet ikili trabzan yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Tığıma ipimi aldım. Trabzanımı oluşturmaya başlıyorum trabzanlarımı. İlk zincirimi sayıyorum. Şu anda 2 trabzanım oldu. Ve üçüncüyü yapıyorum. Aralarda 3 zincir çekiyorum. 2 ve 3. Şimdi tekrar 3 tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2 ve 3. 3 zincir çekiyorum. 2, 3. Yine 3 tane trabzanımı yapıyorum. 4 adet yapacağım. 4 grup yapacağım. Birinciyi yaptım. 2, 3. trabzanımı da oluşturdum. Şimdi 3 zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. Halkamı biraz sıkıştıracağım şimdi. Sıkışmıyor inatla. Kaç tane yaptık? 1, 2, 3 grup yaptık. Son grubumuzdayız. 1, 2 ve 3. Son grubumu da tamamlamış oldum. Şimdi burada ip değiştireceğim. Siz ip değiştirmeden de devam edebilirsiniz. Şimdi önce burada 2 zincir çekiyorum. İlk başta ördüğüm 3 zincirin en üstteki 3. zincirin tepesine batıyorum. İlmek kaydırmamı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve burada ipimi kesiyorum.
İpimi çıkarttım, sıkıştırdım. Şimdi ikinci sıraya geçebiliriz. Evet, şimdi ikinci sıraya geçmeden önce burada kafamız karışmasın diye sihirli halkamızı oluşturduğumuz iplikten biraz kesiyorum. Hepsini kesmeyin. Daha sonra burayı içine işlersiniz burada kalan ipi. Şimdi burada herhangi bir delikten de başlayabilirsiniz. İpimi geçiriyorum deliğin içinden ve burada sabitleyeceğim. Burada bağlıyorum. İpimi bağladım. Buraya sabitledim. Şimdi tekrar aynı şekilde her köşeye 3 trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. 3 trabzan yapacağım. Şimdi bakın, tığımı delikten geçirdim. İpimi aldım, çıkarttım. Şimdi burada öncelikle 3 zincirimi çekerek başlıyorum. 2 ve 3. Tığıma ip aldım. Trabzanımı yapıyorum. Zincirimi de sayarak şu anda 3 tane trabzan oluşturduk. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Tekrar aynı deliğin içine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Diğer köşeye geçmek için aralarda bir zincir çekeceğim. Bir zincirimi çektim. Diğer köşedeyim. Yine aynı şekilde 3 trabzanımı yapıyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Yine aynı deliğe 3 trabzan daha yapıyorum. 1, 2 ve 3. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Evet, sıramın sonuna geldim. Yine arada bir tane zincirimi çektim. İlk başta ördüğüm 3 zincirin üçüncünün tepesine batıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve bitiriyorum. Eğer siz ip değiştirmeden devam edecekseniz ipi kopartmadan devam edebilirsiniz. Diğer renge geçebilirsiniz. İpimi kesiyorum. Burada ipimi sıkıştırıyorum. Şimdi üçüncü sıraya geçebilirim. Evet, şimdi üçüncü son sıramızdayız. Gene ipi istediğiniz herhangi bir yerden bağlıyorsunuz. Bir önceki sıramızda yaptığımız gibi. İpimi çıkarıyorum. Delikten geçirdim.
Köşeden başlayalım. Köşedeki herhangi bir delikten geçirelim. Çünkü kafamız karışmasın o zaman örerken. Çünkü ara deliklerimizde sadece 3 trabzan yapacağız. Şimdi bu ipimi bağladım. Yine aynı şekilde bakın köşelere çalışacağız. Ne yapıyoruz köşelerde? Öncelikle 3 zincirimi çekerek başlıyorum. 2 ve 3. Şimdi trabzanlarımı oluşturmaya başlıyorum. Çektiğim 3 zincirim birinci trabzanımda, ikinci trabzanımı yaptım. Şimdi üçüncü trabzanımdayım. Şimdi 3 zincir çekiyorum köşe dönüşüm için. Şimdi tekrar aynı deliğin içine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi bakın sadece köşe değil orta boşluğum var. Bu orta boşluğa sadece 3 tane trabzan çalışıp bırakıyorum. Sadece köşe dönüşlerimde kullanıyorum. 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzana. Bir zincir çektim. Ara boşluğuma geldim. 1, 2 ve 3. Bir zincir çektim. Köşeme geldim. Burada ne yapıyorduk? 3 trabzan. 1, 2, 3, 3 zincir, 3 trabzan. 1, 2 ve 3. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Şimdi son sırama geldim. Orta boşluğumdayım. Burada 3 trabzanımı tamamlıyorum. 2, 3, bir zincir çektim. Orta boşluğuma sadece 3 trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Bir zincir çektim. Burada birleştirmek için yine aynı şekilde ilk başta ördüğüm 3 zincirin üçüncünün tepesine batıyorum. İlmek kaydırmamı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve bitiriyorum. Evet. İşte motifimiz bu kadar. Örümü kolay bir motif. Videomuzun sonuna geldik. Çok eğlenceli ve örümü çok basit bir motifle karşınızdaydım bugün. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için zile basarak kanal bildirimlerini açmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu arada fikirleriniz, video fikirleri, motif fikirleriyle ilgili yorumlarda buluşalım. Sizleri bekliyorum. Örgüyle ve sağlıkla kalın.